Karagözüm, kara gözüm, iki gözüm, merhaba.
Merhaba yaşlı kaplumbağa, merhaba.
Efendim, kutlu olsun.
Ne oldu ya? Ne kutlu olsun.
Efendim, bayram.
Hani nerede ayran?
Yahu ne ayranı, aklın fikrin içecek yiyecek de.
Olsa da yesek.
Ney?
Tereyağlı İskender, ardından da künefe. Oo, vallahi canım çekti bak.
Allah Allah, taktın sen de yav adam. Bugün bayram bayram.
Evet, o dediklerini yesem midem bayram ederdi.
Yav unut mideyi.
Unutamam pideyi.
Beni dinle adam, beni dinle. Bugün Ramazan bayramı, onu diyorum.
Ha evet, Ramazan bayramı.
Ya bayram bayram. Sen bayramda ne yaparsın?
Harçlık toplarım. Ver benim harçlığımı.
Yav çocuklara harçlık verilir. Senin gibi koca adama verilmez.
Ne cimri adamsın. Vermezsen verme be.
Efendim, bayramda eş dost ziyareti yapılır.
Yapılmaz. Korona var.
Sosyal mesafeyi koruyarak yaparsın birader. Neyse, ben de senin bayramını tebrik etmeye geldim. Bayramın kutlu olsun.
Allah versin.
Allah versin ne ya? Öyle mi söylenir? Senin de diyeceksin.
Senin de Allah müstahakını versin.
Ya öyle değil.
Öyle değil akşam.
Allah Allah, bayram tebrik edilince senin de bayramın kutlu olsun denir.
Denir.
De bakayım.
Senin de
Evet benim de.
senin de bayramın
Evet benim de bayramım.
senin de bayramın senin de bayramın hop hop hop.
Senin de bayramın hop hop ne ya?
Unuttum diyeceğimi kese kese söylettiriyorsun. Allah Allah.
Senin de bayramın kutlu olsun diyeceksin.
Ha tamam. Senin de bayramın kutlu olsun.
Hah, benim bayram denilince aklıma çocukluğum gelir. Eski günler gelir aklıma birader. Öyle güzel günlerdi ki. Senin aklına ne gelir?
Benim aklıma barış gelir.
Barış mı? Senin çocukluğun savaşa mı denk gelmişti birader?
Öyle değil ya. Barış değil yani. Savaşla barış karıştırma. Bu barış başka barış. Bu barış Barış Manço.
Hay yaşa birader! Bayram denilince akla Barış Manço'nun bir şarkısı gelir.
Vallahi gelir. Hatta şimdi yavaş yavaş gelmeye başladı kulaklarıma. <laughs>
Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.